Demek ki Kemal Bey buraya gelene bir şey oluyormuş. Gördün mü? Bak Nurgül ne diyor? Dışarıda niye dile diye ısrar ediyor.
Dışarıda da
Dışarıda öp,
Buraya gelince ne oluyorsun diyor.
az
Allah'ın ölüyor, bitiyor. Buraya annesinin yanına geldiği zaman benden özür dile. Abi niye özür diliyorum ben ya?
önce abi niyesi mi var? Dışarıda da az önce dedim ki benden özür dile kardeşim. Ayıp yaptın.
Hayır dedim ben de.
Bak ben yüzüğü bile takamıyorum.
Tamam karıcığım dedin. Hayır dedim, tamam karıcığım dedin.
Ben şu yüzüğü takamıyorum. Niye biliyor musun?
Çünkü korkunç.
O yüzüğü hiç çıkartmıyorsun Emre.
Ağrıma gidiyor. Ağrıma gidiyor, zoruma gidiyor.
O yüzüğü sen hiç çıkartmıyorsun.
Yok.
Oynama şimdi, oynatma kendini.
Ben ağrıma gidiyor, zoruma gidiyor.
Annen dediği gibi.
Kusura bakma Nurgül.
Çünkü dışarıda bir şey dersen ağzını burnunu dağıtır, buraya çıkamazsın.
Kimse öyle bir şey yapamaz.
Akıllı ol.
Kusura bakma.
Ağzından çıkan kelimeye dikkat et. Bir şeyle karşı karşıya.
Kimse öyle bir şey yapamaz.
Allah muhafaza.
Kusura bakma.
Canavarlar.
Allah'a şükürler olsun. Kimse öyle bir şey yapamaz.
He he tavukla tavuk. Çabutla. Bildiğin çabut. Burada yalan.
Bırakacağız onları bırakacağız kendi başına.
Bırakak da.
Sevmişler, almışlar. Bakalım nereye kadar götürecek.
Sevgi benim oğlumda var.
Seyredeceğiz, göreceğiz.
Benim oğlumda. Ya sevdim sanıyor.
Nurgül sevmiyor Emre'yi.
Onda sevgi yok.
Sevmiyor.
Nereden biliyorsun?
Çabut gibi kullanıyor oğlumu, daha ne etsin?
Sevmiyor. Görüyoruz çünkü.
Basit kullanıyor böyle.
Yerden yere vuruyor Emre'yi. Nasıl sevgi bu? Sevmiyor onu.
Onun huyu öyle.
Yok ki.
Huyu öyle, öyle sevgi mi olur?
Kalbi öyle değil.
Tamam da millet kalbini nasıl görsün?
Nur'un huyu öyle. 4 senedir öyle.
İyi ben yerden yere vurayım, aslında ben böyleyim.
Her zaman öyle.
Annen de öyle yapıyor ama.
Nasıl?
Değil mi?
Senin annen de yerden yere vuruyor.
Her 4 senedir dövüyor dövüyor benim oğlum da sus, sen haklısın.
Senin oğlun dövmez.
Ağzına geleni vereydi, kafasını eline geçen çalıyor, kafasını ya.
Dövmez.
Ama benim oğlum da hadsizlik, sizden özür, gerçekten özür diliyorum.
Yok bak beni deli etme. Anne bak beni gerçekten
İnan ki dövmez.
Benim oğlumun terbiyesizliği.
Kimseyi dövmez.
Oğlumun terbiyesizliği.
kimse bana bir şey yapamaz abi.
Karakolda var daha 8 senelik iş.
Hele bir kadın bana asla bir şey yapamaz. Ben izin verdiğim için yapabilir. Ben müsaade etmişimdir.
Gel beni dövme dedi.
Anlık belki de refleksle yapmıştır bana, ona karışamam. Ama kusura bakmayın, bana kimse bir şey yapamaz.
He he.
Hele bir kadın asla yapamaz.
Sen de Nurgül'ü sevmiyorsun. Sen de Nurgül'ü sevmiyorsun.
He he.
Sendeki alışkanlık.
Bence de.
Alışkanlık bu. Bu başka bir
Bence de alışkan.
Ben Nurgül'ü seviyorum.
şey değil. O da sevmiyor. Sevse bu kadar linç eder mi? Yerden yere vurur mu?
O da...
Diş bile eliyor kız Emre'ye resmen. Nasıl sevgi bu?
Yani bir dışarı çıkan kadarını alıcım değil.
Yerden yere vuruyor. Nasıl bir sevgi ya bu?
Ya bırak ya. Boş boş konuşma.
Nasıl bir sevgi bu?
Nur'un huyu o.
Hadi gel
Nur'un
İyi.
güzel karım.
davranışı o.
Boş boş konuşma.
Hadi gel.
Sevgisinden.
Sevgiymiş.
Hadi gel ver elini.
İleri git, ağzının üstüne yapıştır, fazla yaklaşma.
İnsanlar görsün bizim ne kadar çok birbirimizi sevdiğimizi.
He.
Ben sevgimi kimseye ispatlamak zorunda değilim.
Ha.
Biz baş başa kaldığımızda benim seni sevdiğimi çok iyi biliyorsun yani.
Ve
Hiç baş başa kaldık
Ben
burada da burası
demiyor.
birisine ispatlamak zorunda değil, hissetmiyorum.
da önemli. Burası da önemli. 83 milyon da önemli ya.
Beri gel beri.
Yani izliyorlar ya bizi.
Kemal abi hiç seslenme, şimdi sana bir şey
Yo, benim
Nasıl yo?
söyler kalkamaz.
kimse umurumda değil Emre. Bizim ne yaşadığımız umurumda.
Tamam sen ne istiyorsun abi? Ne istiyorsun? Söyle bana. Ne istiyorsun?
Ya Aylan ya ben dedi ya dün.
Özür dilemem diyorsun. Bir saniye, özür dilemem diyor. Ne istiyorsun sen?
Ya Aylan ya ben dedi ya ya.
Ben söyledim ama ona da gelmiyor ki, baksana durmadan dönüyor, söylüyoruz. O yanımızda bile durmuyorsun ya. Sen ne istiyorsun onu söyle bana.
Seda Hanım, bence Emre artık ne istediğini söylemeli Nurgül'e. Ona nasıl davranması gerektiğini söylemeli.
He.
Kocası olduğu için.
Evet söylüyorum, tamam. Semiha burada.
Kocası olduğu için.
Semiha burada doğru söylüyor.
Kocan ya hani evlenmişsiniz ya.
Ben nasıl davranmasını istiyorum.
Sana kocan nasıl davranman gerektiğini hiç söyledi mi Semiha?
Durum onu
Yani ben böyle
Bir dakika, sana söyledi mi?
gösterir.
davranayım. Beni zaten...
Biz görmedik mi senin
Neyi gördün ya?
Arkadaşlar
davranışlarını?
Sen neyi gördün?
sorun benim kızım değil.
Gördük.
Kendi kocana dön.
Neyi gördün?
Bir şey
Kocana dön kocana.
Kaç kere evime
Nurgül.
Gördük canım benim, senin de davranışlarını
girdin? Kaç kere evime girdin?
Ben Emre'ye
gördük.
Kaç kere?
Evine girmedik
söylemişim.
Bana bak.
ama ondan önceki ilişkilerini biliyorum
Bilemezsin.
Bana bak bana.
Semiha yani.
Tek tek konuşun, bir
Bilemezsin. Bilemezsin.
Sen de
sakin. Bir dakika.
Kaynayacak.
adamın suratı
Bak.
Boş boş konuşma.
Şu an bana
yapmadın mı?
Bana bak.
Terbiyesizliğe
atıyorsun ama.
Ha,
Tamam,
gerek yok.
atmıyorum.
girmem lazım, kusura bakma. Bana bir baksana sen.
Şu an bana
Sen bana bak bana.
Hayır, unuttun herhalde.
Tam beni dinliyor musun?
Emre, Emre.
Hayır, sen de hırçınsın yani.
Bir
Yok.
Tamam hırçınım ama
konuşuyor Semiha ile ikisi.
Girecekler birbirlerine.
gittim sana.
Hayır, bir şey konuşuyorlar.
Tamam. Tamam
Sen de
Girecekler
sinirliyim.
hırçınsın, yapıyorsun.
birbirlerine.
Tamam sinirliyim.
Aman Nurgül'e müdahale etme aman.
Sen de benim bir değişik versiyonumsun yani.
Tamam sinirliyim.
Aman çarpılırım.
Sana bir adamın ne yapman gerektiğini sana kimse söyleyemez. Sen ne yapmak istersen onu yaparsın.
Bana bak.
Sen bari.
Tamam ama şöyle.
Onu söylüyorum ben.
Çok ses, çok ses. Kaçırıyorum aradakileri. Tek tek konuşun.
Bize kimse ne yapacağımızı söyleyemez. Biz öyle
Tamam.
Tamam.
insanlar değiliz.
Değil.
Tamam ama bu pozisyona sokmam
Ben söylüyorum abi.
Kocamız da
kendimi.
Ben söylüyorum.
söyleyemez yani. Biz nasıl
Kendimi bu
İşine
davranacağımızı kendimiz biliriz.
pozisyona sok.
geliyorsa, işine gelmiyorsa sen bilirsin. Ben söylüyorum. Seviyorum diyor muyum? Seviyorum. Arkanda mıyım? Arkandayım. Sen bir gram özür dileyemiyorsan kocandan demek ki burada sevgimizde bir eksiklik var.
Tamam o zaman, tamam.
Kusura bakma. Ben anneme de diyorum. Annem diyor ya ben özür dileyecek bir şey yapmadım.
Emreciğim.
Asıl büyük özür annem yaptı.
Emreciğim.
Başımdan o kadar şey attı. Terlik fırlattı. Annem de çok büyük bir özür borçlu.
Emre Bey, temelli evime gel senden dileyim.
Tamam mı? Annemin sevgisinden de şüpheliyim.
Temelli her şeyi kopar gel dileyim.
Boşan gel. Nurgül'ü bırak gel diyoruz sana.
Dilim, o zaman dileyim.
Sana bırak gel. Boşan ya kurtul.
Yok.
O zaman yere.
Sen ne yapıyorsun? Kendine eziyet ediyorsun.
Oynatma.
Kendine eziyet ediyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun bak.
Nur gibi kızı bulmuşsunuz da boşanacağız.
Boşan gel.
Hayatı boyunca Nur gibi bir kız bulabilir mi acaba?
Oy.
Allah!
Allah
Emre mi?
Daha gibi yetiştim,
Allah.
Emre mi?
evet.
Allah Allah.
Siz şu an gerçekten bildiğin dalga geçiyorsunuz.
Özgüveni, güvenilir.
Cevap
Bence de.
O da hayatı
verme gereği bile duymuyorum.
Sen bir sus,
boyunca
Yapma ya.
Nurgül'le sen
Böyle bir
benim gibi bir adam
konuşma, ben konuşayım.
cümle cevap verme gereği
bulamaz.
Sen
Sen de benim kızım gibi
duymuyorum.
cevap onunla konuşma, ben
bir kız bulamazsın.
O da hayatı boyunca benim gibi işi gücü yerinde düzgün, onu çok
konuşuyorum. Sen Nurgül'le konuş. Ben annesiyle konuşurum.
İşi gücü
seven
Sen de
yerinde mi?
birini bulamaz.
hayatın boyunca benim kızım gibi bir kız bulamazsın.
He he he.
O da benim gibisini bulamaz.
He. Vay.
Bulunmaz Hint kumaşı sanki bize.
Evet.
Hiç de öyle değil. Asıl bizim oğlumuz bulunmaz Hint kumaşı.
İyi bakalım.
Nurgül bulduğuna şükretsin.
O yüzden kaçırma diye kapıya debikle vurdu, zorla girdi.
Ha, o Nurgül'ü buldun.
Elimi sallasam ellisiydi benim.
E ne işi vardı?
Benim de öyle.
Kapımdan ayrılmadı oğlum.
Oy. Oy acaba niye yapıştı?
Bilmiyoruz artık.
Orası tartışılır. Ben diyorum orası tartışılır.
Ne için yapıyor? Hayırdır ne olabilir?
Sana sormalı, bilemiyorum.
Hayırdır ne olabilir yani?
Tartışılır orası.
Ben ayrılıyorum, adam ölüyor bensizlikten.
He he. Oy. He.
Gerçekten öyle, ölüyor yani.
Vay anam vay.
Ben yine üzülüyorum, sahip çıkıyorum, anası sahip
Kuru fasulye gibi kendi kendi nimetler say.
Bir şey söyleyeceğim.
çıkmıyor yani.
Benim sahip...
Ne kadar ezikleniyorsun.
Bir sussana ya.
Bak sahip çıkıyorum, ediyorum diye.
Benim özür dilerim, pardon, benim sahiplenecek neyim var, kusura bakmayın. Sen kimi sahipleniyorsun Nurgül?
Ya?
Sana.
Beni gerçekten sevdiğin için yanımda ol. Bana üzüldüğün için değil ya. Gök kapımda bekliyorsun. Sevdik suç mu ya? Sen bunları bu şekilde mi? Niye nikah kıydın o zaman? He?
İnat.
Üzüldüğün için mi nikah kıydın?
İnat uğruna.
Sevdiğin için mi? Üzüldüğün için mi?
İnat.
Nikah kıydın bana.
Lafı yerde kalmasın diye inat.
İnat uğruna.
İnat mı?
İnat.
Kadın bağırdı ya, inat uğruna nikah kıyayım dedi ya.
İnat.
Yok ya.
Ya inat, duymamış gibi yapmayın ya. Burada bağırdı. İnat uğruna, inat uğruna.
Cuma günü stüdyoda ki olaylardan sonra dışarıda yaşananları bir izleyelim mi?
Ben sana söylüyorum abin olarak, bir baban olarak. Kızın arkasında duramıyorsun. Kızın arkasında duramıyorsun. Net söylüyorum sana. Durman lazım. O senin artık resmi karın, ne anan ne bilmem ne. Kesinlikle bunu yapman lazım. Emre, kadını seviyor musun?
Köpek gibi seviyorum ya.
Anlamadım.
Köpek gibi seviyorum.
O zaman arkasında duracağım.
Direkt bir boşanma dava. Ben asla çekemem bunları.
Ben sana söylüyorum abin olarak, bir baban olarak. Kızın arkasında duramıyorsun. Kızın arkasında duramıyorsun. Net söylüyorum sana. Durman lazım. O senin artık resmi karın, ne anan ne bilmem ne. Kesinlikle bunu yapman lazım. Emre, kadını seviyor musun?
Köpek gibi seviyorum ya.
Anlamadım.
Köpek gibi seviyorum.
O zaman arkasında duracağım.
Kendini düşürdün kapıya.
Evet söyle. Arkasındayım lafımın.
Keşke hepimiz onlar kadar sadık olabilsek.
Bir şey söyleyeceğim.
Var işte yanında.
Konuşun benimle köpek mepek.
Sen kendin ne
Haddinizi
Kendine de konuş.
diyorsun?
aşmayın ya. Konuşun benimle.
Ya siz var ya,
Allah Allah.
Dur bir saniye.
inanamıyorum ya. Orada bir ironi yapıyor çocuk
O bir...
Ne
yani.
Ne ironisi?
güzel bir ironi.
İroniyi yaparsın, dört duvar arasında yaparsın.
O da gel gel git git.
İnsanların gözüne sokma. Dersin, affedersin.
Evet.
Aşkını anlatıyor.
Böyle insanların gururunu yere serme.
Doğru söylüyor.
Bu delikanlılık, bırak sevgiyi, başlatmayın sevgiyi. Sevgi mevgi yok. Kendi kendine oyna değil.
İyi de ben
Bulmuşlar istedikleri gibi parmaklarında oynatıyorlar. Bırakırlar, ben de bulsam kaçırmam böyle birini. Ha sen konuşma.
Sırılsıklam aşık.
Boş konuşuyor.
Ne konuştuğunu biliyor mu?
He he.
Senin işine gelmiyor. Niye konuşuyorsun? Hemen kesip atmaya bakıyorsun.
Ya bırak Allah sen Yılmaz abi ya. Boş boş.
Olmak istediğin gibi ol.
Sen de kendine, ben bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Akıllı olun, benim canımı sıkmayın ha. Doğru düzgün cevap. Bana doğru düzgün, bana yorumu doğru düzgün yapacaksınız.
Yıpranmış bir
Sen de o da. Sen hiç elini kaldırma kırmızı.
yıpran.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben Nurgül'ün arkasında duruyorum.
Sultan sinirli.
Yorum yaparken çok haddini aşıyor.
Söz hakkı alma Sultan. Çok sinirlisin şu an.
İstemiyorum. Ben onu duymak istemiyorum.
Yorum yaparken haddini fazla aşıyor kendisi.
Evet.
Bence
Kes.
Seda Hanım.
bir şey söyleyeceğim. Bence şu an zaten yeterince
Değil.
Aynen öyle.
çok ses var. Bir yorum yapmayalım. Yurdanur Hanım gelmişken ben bir Yurdanur Hanım konuşsun istiyorum ya.
Ne konuşayım?
Şu işin halini görüyorsun.
Derim.
Bu işin halini de ben düzeltecek değilim Seda Hanım.
Hayır, Nazlı Hanım özür dilemem diyor. Nurgül de önce annen özür dilesin, beni o raddeye annen getirdi diyor.
Evet.
Emre bunu nasıl başaracak?
Ne bilmiyorum nasıl başaracağını.
Seda Hanım bitecek, bitecek.
Ne anlatayım?
Az kaldı. Çıksınlar o tahta, sallansınlar bir iki hafta. Nasıl olsa herkes birbirine ne olduğunu görecek. Herkes çantayı takacak, kendi yoluna gidecek. Ben bekliyorum burada.
Anneciğim, annem sana sesleniyorum.
Bunu göreceğim.
Senin ne olduğunu herkes gördü zaten.
Bak sana söylüyorum. Sence Nurgül çok fazla abartmıyor mu bana karşı sevgi konusunda? Yani ben bu kadar sevgimi belli ederken Nurgül çok fazla abartmıyor mu?
O da seviyor.
Hı?
Nur da seviyor seni oğlum.
Ama seviyorsa çıkıp iki kelam etmek zor mu?
Ben nikah yolumama rağmen o gece sana sabah kadar dışarıda durdu ki nikah gelebilsin diye. Ben gitme dedim ona.
Peki neden söylemiyor annem?
Yapma nikah kızım. Gururu söylemeye sen çünkü annen veya sen düğününü mahvettiniz. O mutlu gününü kursağında koydunuz.
O mutlu gün benim de mutlu günümdü. Tek onun değil, ikimizin mutlu günüydü.
Ama demek ki yönetemedin. Ben sana de zamanında dedim. Nur çok iyi çocuktur. Nur'u taşımak zordur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi anne?
Çok,
Artık ama ben katlanamıyorum, dayanamıyorum.
çok zor.
Neye dayanamıyorum biliyor musun?
Katlanacaksın.
Dayanamadığım şeyi de söyleyeyim. Bu kadar şeyler bana ağır geliyor.
Gelmeyecek oğlum. Ben taşırım dedin.
Ağır geliyor.
Taşırım dedin.
Kaldıramaz benim oğlan, nefesi yetmez. Canı yok zaten baksana.
Taşıyamadım.
Ay, kiloya bakarsan ben taşırım ama bana da yakışmaz.
Ah oğlum ah. Bekliyorum burada. Hayırlı haberini bekleyeceğim.
Evet Sultan geliyor.
Ben de bekliyorum.
Seda Hanım, ben Nazlı Hanım'a saygılı olmasını söylemek istiyorum.
Heh.
Duymuyorum.
Ben de seni duymuyorum. Bana hakaretli konuşamazsın.
Boş konuşanları duymuyorum.
Senin karşında Nurgül'le Emre yok.
Birbirinize saygılı olun. Birbirinize saygılı olun.
Sen de boş boş konuşma.
Sen kimsin ki bana öyle konuşacaksın?
Herkese burnunu sokma.
O bir. Bir de Emre.
Herkesin işine burnunu sokma.
Sen de sokma. Bir de Emre.
İnsan gibi yorum yap.
Birbirinize saygılı olun. Saygılı olun.
Emre kendine
Sen kimsin kime sokma diyorsun?
Hadsiz.
Emre kendine
Dur bir saniye.
Evet Sultan, Emre'ye söyleyeceklerini söyle.
özür dilemekten çık. Nurgül'ün elinden tut.
He he.
Git güzelce evinizi barkınızı tutun.
Ya.
Evinizi dizin.
He.
Nurgül seni çok seviyor.
He he. Bir sen seveyim bir de o seveyim. Vay dert gele.